Şimdi şu andaki oyunları bana söylemeni istiyorum. Bir Delinin Hatıra Defteri devam ediyor mu?
Devam ediyor. Öteki tüy kalemler bu sezon devam etmeyebilir.
Tüy Kalemler devam ediyor mu? Niye?
Yani çünkü yani
Ben daha izlemedim. Çok özür dilerim. Tamamen benim hıyarlığım ama yani çok isterim ve
büyük, üstelik oynamaktan da büyük keyif aldığımız bir oyun ama yani hani 6 senede de insanları bir arada tutmak bazen çok zor oluyor.
evet.
Yani çünkü hani tiyatroyu her gün oynamak istiyorsunuz ama yani buna da imkan sağlanamıyor. Fakat bu insanları da doyurmak, bakmak zorundasınız bir şekilde. Oraya gitmek zorundasınız, turne yapmak zorundasınız. O insanlar da evine ekmek getirmek zorunda ama olmuyor işte bazen öyle şeyler.
Ha.
Çünkü Marki çok tehlikeli bir oyun. Herkes kabul etmiyor.
Kesinlikle.
Bu bağlamda da bu sezon 6 sene oynamışız. Yani o belki devam etmeyecek, belki devam edebilir.
Evet.
Onu bilmiyorum. Guido'nun Düğümü devam edecek.
Hı.
Fadik'in şahane bir oyunu var. Muse.
Evet, Muse var. Bir Esin Perisi davası.
30'un Evet.
Evet.
30'undan sonra Edinburgh'a gideceğiz. Orada bir 10 gün boyunca bir tiyatronun repertuarında oynayacağız oyunu.
Hı.
Fadik de bu şekilde bir yarışmada yarışmak durumunda kalacak. 10 gün orada bir bilgi görgüye gideceğiz. Bu sezon yapacağımız oyunlar içerisinde Fahrenheit 451 var aslında. O da yani bestseller bir romandan uyarlanmış bir hikaye.
Güzel. Hı hı.
Medyanın insanları aptallaştırma hikayesini anlatıyor. Yani çok kabaca ana fikri olarak söylüyorum. Öteki taraftan cehennem ve sosyal medyanın insanlar üzerinde nasıl saldırganlığını anlatan bir oyun. Daha sonra da işte Nina ya da içi doldurulmuş martıların hassasiyeti diye bir oyun var ki o da çok güzel değil mi ismi?
Of, bu ne acayip bir şey ya. Çok güzel.
Evet, yani entelektüel kimliğin duyarsızlığını anlatan bir hikaye, inanılmaz yani, inanılmaz.
Oo. Yazarı kim?
Söylemekten şey duyuyorum yani hani çünkü yanlış konuşabilirim. Daha sonra da bu Ekşi Sözlük ve benzeri yerlerde bu bayağı bir bir yazarı var tabii.
Peki tamam. Bir yazarı var. Okey, peki.
<laughs>
<laughs> Bir yazarı var, siz bulun. Evet. <laughs> Evet. Peki, senin bir oyuncun var, benim başıma bela oldu. Bu kızın ismi Beste Tok.
Çok yeteneklidir ama ya.
Tamam, çok yetenekli biliyoruz.
Evet.
Ama benim başımın belası çünkü provalar yapıyoruz.
Burada mı Beste ya?
Burada yok şu anda. Harem kabare provaları yapıyoruz. Ben bütün kızlarla çok iyi anlaşıyorum. Fakat bu entelektüel akıl hastası düzenli olarak hiçbir haltı beğenmiyor. Biraz da tabii abartarak anlatabilirim. Ben diyorum ki şunu şöyle yapacağız falan. Diyor ki Erdal Beşikçioğlu hiç öyle yapmaz. Ondan sonra gerçekten bir şey diyorum, şunu şöyle yap.
Gerçek mi bu?
Erdal Beşikçioğlu böyle demez. Erdal Beşikçioğlu öyle yapmaz. Erdal Beşikçioğlu sabahları böyle uyanmaz. Erdal Beşikçioğlu provaya kesinlikle geç kalmaz. Erdal Beşikçioğlu şöyledir. Bu yüzden artık Erdal Beşikçioğlu, seni de çok seviyorum. Dolayısıyla bu Erdal Beşikçioğlu'nu benim kuzenimin ismiyle değiştirdim. Bekir Şerbetçioğlu yaptım.
<laughs> Ve dolayısıyla sen bir kod ismiyle bizim bütün provalarda yaşadın. Ben bu bir şey yapıyor mesela, ne oldu? Bekir Şerbetçioğlu öyle yapmaz mı canım? Bekir Şerbetçioğlu öyle demez mi bir tane? Falan gibilerden. Ve sen bizde bir tür böyle bir şeyin sultası gibi, bir entelektüel sulta, bir demokrasinin kılıcı gibi şeyimizde, kafamızda sallanıyorsun ve ben sürekli oradaki Bekir Şerbetçioğlu'yla dalga geçiyorum o yüzden. Yani o kadar çok seni andık ki aslında bu süreç.
Eyvallah.
Evet.
Wojciech Masalı diye bir rock müzikal yaptık. Müzikli oyun değil, gerçekten müzikal. Besteler falan yeniden düzenlendi vesaire falan. Ve çok çok bence keyifli bir işti. Bir bankanın sponsorluğunda yaptık biz bu işi. Aldığımız bütün parayı da oyunculara dağıttık. Böyle tuhaf taraflarımız var. Neden anlamadığım bir şekilde. Beste de orada çok başarılıydı. Yani sesi de fena değil, vücut kontrolü de çok iyi, çok iyidir yani.
Çok iyi sesi var. Çok iyi sesi var. Harikulade, harikulade söylüyorum.
Ve ben o kadar üzüldüm ki bu 50 kişilik kadronun kendi içerisinde hani devam ettiremediğim için çok zor bir şey. Yani çünkü 50 kişiye insanlar hani şu kadar para vermeniz gerekiyor diyor. Tiyatroya o kadar para verilir mi ya? Doyumlu insanlar da dedikleri zaman ben boğasım geliyor o insanları yani.
Evet, öyle, öyle hakikaten, öyle. Şimdi şeyi söylemek istiyorum. Bu kadar ikonik, yani her ülkenin ikonik oyuncuları var. Sen Türkiye'de şu anda bütün emekli olmamışlar arasında diyelim. Allah herkese uzun ömür versin. İkonik oyuncular arasında çok üst bir yerdesin. Dolayısıyla Türkiye'de kim siyaset yapmak istiyorsa, kim bir şey yapmak istiyorsa seni kendi tarafına çekmek ister. Ve bir röportaj yapıyorsun ve diyorsun ki hepimiz aynı gemideyiz. Bütün söylediğin bu.
Evet. Evet.
Bütün söylediğin bu. Ve bu yüzden içinde seni sevenlerin de olan, çok sevenlerin de olduğu bir güruh seni linç etmeye kalkıyor. Bu hepimiz aynı gemideyiz lafının neresi problem olarak göründü? Ne algılıyorsun bundan? Nasıl bakıyorsun siyasete bu açıdan?
Yani ben orada şöyle bir şeye bakıyorum yani vay sabaha Erdal Beşikçioğlu röportaj vermiş diye bakıyorlar. Oysa ki ben ona şöyle bakmaları gerektiğini inanıyorum. Vay sabah Erdal Beşikçioğlu'nun röportajını yayınlamış. Ya bu kadar basit bir şey aslında yani. O durumda kim ne kadar prim yapmak istiyorsa eğer ona göre tuhaf bir saldırganlık içerisinde. Yani beni hiç istemediğim insanlar savunur hale geldi ki dedim herhalde bu bir şekilde bir zaman anlaşılacaktır yani. Biz hepimiz aynı gemideyiz yani bak. Net bir şey de söylüyorum yani.
Ben burada şunu sormalıyım.
Kaptana da biz karar vereceğiz kimin olacağını yani.
Evet, kesinlikle. Şunu çok güzel bir tanımlama bu ama şunu sormak istiyorum. Çünkü sonradan bununla ilgili bir şey okumadım. Yani aslında o röportaj aynen senin yaptığın gibi yayınlandı mı?
Evet.
Yayınlandı. Bunda bir sorun yok mu?
Ama biz sadece, tabii canım, sadece biz başlık okuduğumuz için ister istemez altta ne yazanı görmedik yani.
Kesinlikle bu büyük bir problem zaten.
Evet, yani aynen aynı şekilde yayınlandı. Yani o yüzden söylüyorum yani hani Erdal Beşikçioğlu aynı gemideyiz.
Yani
Ya sabah bizim röportajımızı yayınladı. Öyle baksanıza yani mevzuya.
peki bu güzel bir tanım ama bir yandan da geçtiğimiz süreç içerisinde Türkiye'nin çok önemli genç yaşlı birçok insan, herkesin baş tacı ettiği birçok insan bu sabah röportajlarından gol yedi. Çok fazla insan. Yani sen değilsin, birçok insan. Yani Mazhar abi, Mazhar Alanson'un böyle bir hikayesi oldu. Başka kimin oldu şimdi hemen şey yapamıyorum ama.
Ya ne yapmamız gerekiyor Okan? Gerçekten anlamıyorum. Bilet satarken hangi ideolojiye aitsiniz diye sormamız mı gerekiyor? O ideoloji ise eğer biz sizi aramıyoruz kardeşim. Yani doktor düşünsene yani.
Evet. Evet.
Yani sana bakmayacağım kardeşim. Neden? Yani şöyle yani bakamam diyebilir mi yani? Böyle bir şey yapabilir miyiz yani hani? Bir ideolojiyi anlatmak, o ideolojiyi karşı tarafın dinlemesi, bunu tartışmak, bu konu üzerinde konuşmak yani ne kadar keyifsiz olabilir ki?
Bir de bunu şurada da aslında gözlemledim. Biz burada kanal daha yeni kuruluyordu. Ekrem İmamoğlu'nu davet edeceğim dedim.
Ne güzel programı seyrettim, şahaneydi.
Teşekkür ederiz Ekrem Bey'in başarısı. Ekrem İmamoğlu'nu davet edeceğim dedim. Bizimkiler dediler ki tamam hemen o zaman iki başkan adayını da davet edelim. Binali Bey'i de davet edelim dediler. Ve Binali Bey'in kimle konuştularsa yanındaki o...
Bana şarkı söyletmeyeceksin ama değil mi?
Hayır hayır.
Ondan beterim çünkü.
<laughs> Ama tatlıydı.
Tatlı tabii canım da ya hani.
<laughs>
Ben buradan ekmek yediğim için söylemeyeyim yani. <laughs>
Bütün mesele seyirciyle beraber söylemesi oldu. Ben seyirciyle beraber söylemesini istedim.
Seyirci detoneydi, evet.
<laughs> Hayır, ya kanon yaptılar seyirciyle. Problem o oldu aslında seyirci. Yani belki bu Binali Bey'in de dehası olabilir yani. Ben dedim ki Binali Bey siz belki iyi söyleyemezsiniz. Belki sözleri hatırlamazsınız filan. Seyirci de yani rahatlatmak için yaptım onu. Seyirci de söylesin <laughs> beraber. Fakat Binali Bey <laughs> seyirciyle aynı anda söylemek yerine kanon yapmayı tercih etti. Yani seyirci söylüyor. <laughs> Arkadan Binali Bey söylüyor ama çok şekerdi bence. Yani orada bir büyük sempati oldu. Şunu anlatmak istiyorum. Yani biz ya bu siyasi olarak çok enteresan bir nokta. Çünkü TV100 bizim kanal başlarken dedik ki biz İşte diyelim ki burada Halk TV var, burada da A Haber var. Peki yani bunun ortasında o kadar büyük bir boşluk var ki ikisinin arasında ve kimse o boşluğu doldurmuyor aslında. Yani ya burada ya burada. Bu boşlukta bir yerde durabiliriz. Fakat tabii bu kanalı hangi dakikada açıp izlediğine bağlı. Yani o sırada kanalda Ekrem İmamoğlu görüyorsan ya da Kılıçdaroğlu'nu görüyorsan, ha solcu canım muhalif falan filan. Cumhurbaşkanı'nı görüyorsan ha yandaş filan denilen bir hikaye bu. Kimse o kanalı 24 saat sürekli seyretmez zaten. Sonuçta Ekrem Bey'in geleceği belli oldu. Biz de dedik ki Binali Bey de gelecek değil mi? Ve böyle bir söz almış gibiyiz. Fakat Ekrem Bey geldi. Program gayet güzel oldu. Binali Bey gelmiyor. Binali Bey gelmiyor. Haftalar geçiyor. Ben sürekli burada şirinlikler yapıyorum programa. Şey, gelsenize sizi çok güzel ağırlayacağız bilmem ne falan filan. Gelmiyor, gelmiyor ve gelmiyor. Bizim kanal sola yatmaya başladı mı? <laughs> Ve hayır. Yani ve gidiyoruz. Gidiyoruz. Yani biraz daha yatarsak batacağız yani. Öyle bir hale geldik. Neden sonra artık Binali Bey'e haberler gidiyor falan filan. Tam seçim yapılacak falan filan. Son gün mon gün falan filan derken Binali Bey geldi. Ve hiç tahmin etmediğim bir Binali Bey geldi. Hiç tahmin etmiyordum ben. Ben korumalarla içeri girecek falan filan, böyle bir şeyler olacak. Etrafımıza adamlar saracak falan işte. Hiç Ekrem Bey'den hiç farkı olmayan mütevazı bir adam. Bak şimdi ben bunları söyledikçe de zaten ben de linç ediliyorum. Mütevazı, tatlı bir adam geldi. Zaten şurada küçücük...
Evet, büyük büyük linç ediliyorsun. Fark olmayan deyince bittin sen bence yani şu an.
Evet. Evet. Bırak.
Evet, eyvah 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 eyvah.
Hayır, evet, evet, evet. Evet, hayır ama linç edilecek.
<laughs>
Ya hayır, kişi olarak söylüyorum. Yani kapıdan içeri. Belki bunda şunun da etkisi olabilir. Yani bizim salonun girişinden ondan sonra baktığın zaman bir müdüriyet odası gibi bir oda var. O odaya girerken zaten bir insanın etrafında kim varsa zaten daralıyor, daralıyor, daralıyor. Bir anda ben Binali Bey'le kendimi aynı odada yalnız buldum. Ve daha yeni tanışıyoruz.
Ülkenin en büyük sıkıntısı buydu zaten.
Evet.
Sanatçıları kendinizden uzaklaştırdığınız zaman devlet olarak gerçekten o arabulucu, uzlaşmacı kimliğinizden uzaklaşıyorsunuz.
Evet.
Sanatçının görevi zaten burada önemli olan buydu. Bunu anlamaları gerekiyordu. Yavaş yavaş da bu kavranmaya başladı zaten yani.
Güzel, evet, aynen, aynen.
Sanatçı çok önemli yani.
Aynen.
Arabanın egzozu gibi hiçbir şey yapmıyor gibi görünüyor ama o aracın gitmesinde en önemli unsurlardan bir tanesidir.
Ve sonra da şöyle oldu. Seçim gecesi, ya bunu da ilk defa burada söyleyeceğim. Seçim gecesi Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi'ni büyük bir farkla aldığı anlaşıldıktan sonra ben çok merak ettim bir televizyoncu olarak. Yani 25 senedir bu işi yapan bir adam olarak. Acaba hangi kanallar yayınına devam edecek diye. Herkes kepengi indirdi gitti. Kalanları size söyleyeyim mi? 2 ya da 3 tane.
A Haber, TGRT Haber ve bir başka iktidar partisine yakın bir kanalda.
Söylesene.
Diğer herkes kapandık, şey yaptık, kazandık ya da kazandılar diye kepengi kapattılar. Ve sabah 3 mü, 3.30 mu öyle bir saatte evde tek başıma kalan bir kanala bakıyorum. Sanıyorum ya TGRT Haber, A Haber'di galiba. İktidar partisine yakın gazeteci falan, benim de pek tanımadığım insan. Onlar sağ kalmış herhalde o saatte. Ve hala neden kaybettik diye konuşuyorlar. Ve bir anda ben de bu işin işte tiyatro tarafındayım, bilmem ne tarafındayım. Hasbelkader iki şeyi de ağırlayan, adayı da ağırlayan bizim Fox İsmail'den gayrı tek adam benim ve bir tek benim programlarım işe yaramış bu konuda, seçim konusunda. Bir anda böyle tek başıma otururken bir baktım adam benden bahsetmeye başladı.
Senin yüzünden.
AK Parti'ye yakın yazar dedi ki, ya isim de vermiyor, istemiyor da isim vermiyor. Ya dedi, Binali Bey dedi bir programa katıldı dedi. Keşke o programa dedi daha önce katılsaydı dedi. O program dedi, o adamın dedi programı, yani bana artık ne diyecekse böyle sevmiyor beni belli. O adam neyse de o kanal dedi, o kanalda dedi, o adamın dedi programına dedi katıldı dedi. Keşke dedi o programa daha çok katılsaydı, daha önce katılsaydı dedi. Allah razı olsun dedim ben de sabah kadar. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Herkes kazandık diye şalter indirirken hala konuşmaya devam ediyorlardı. Neden kaybettik, neden kaybettik, neden kaybettik? Yani kim gururlanıyor ve her şey yoluna giriyor diyorsa kendi kendine hayır. Çalışmak, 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 sabaha kadar oturup neden kaybettik diye düşünmek. Bu çok önemli.
Benim şu anda favori kanalım zaten Büyükşehir Belediyesi'nin kanalı.
Bu çok önemli.
Şahane karakterler var.
Evet, kesin.
Meclis TV.
Meclis TV.
Evet, şahane, şahane.
Evet.
Ve yani bu kadar...
Bir dakika, tam olarak anlayayım. Bizim Ekrem İmamoğlu'nun yayınlarından söz ediyorsun değil mi?
Evet, tabii ki yani bu kadar ustalıkla idare edilebilen bir ortam yani büyük supleks gerektiriyor.
Evet.
Ekrem Bey'de de sanırım bu var. Yani bu uzlaşmacı tavrı, bu anlayışı ne kadar bir insan evladı devam ettirebilir? Gerçekten bu bir merak konusu. Yani ustalıkla idare ediyor ve seyretmesi çok keyifli açıkçası.
Biz bu başkanları seçtik. Tamam, eyvallah. Yani İstanbul'da ilçe başkanlarını seçtik. Sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı yenilendi. Yenilendiği için seçtiğimiz ilçe başkanlarına ilgimiz azaldı. Neyse, seçim tekrar edildi. Büyükşehir'i de seçtik. Ne oldu? Bitti. Sonuçta bu ilçe belediyeleri ya da büyük şehirlerle ilgili programlara başlayacağım. Çünkü aslında parti ayrımları yüzünden bunu bilmiyoruz.
Maalesef.
Aslında ilçelerde mesela birçok insan, tahmin ediyorum ki İstanbul'da birçok insan kendi ilçesinde oy attığı belediye başkanının, o adayın, o parti adayının ismini bilmiyor.
Maalesef.
Bilmiyor. İsmini bilmiyor. Büyük şehri biliyorsun çünkü o medyatik ve popüler. Onun dışında bilinmiyor.
Mesela Ankara'da da çok doğru bir şey söylüyor. Asıl şimdi çalışma vakti başlıyor yani. Hani Ankara mesela Gençlik Parkı diye bir park var Ankara'da.
Evet. Hı.
Ben bu projeyi Mansur Bey'e de keza İhsan Bey'e de söylediğim zaman dedim ki Gençlik Parkı diye bir park yapıyorsunuz ama sadece semaverde çay içiyoruz dedim yani. Bunun sebebi nedir dedim. İşte varlık fonunda olduğu için biz onun işletmesini bir park dedim, neden yani varlık fonunda olabilir ki? O şehrin en müstesna yeridir yani. O Gençlik Parkı ise adı, o gençliğin olgunlaşma yeri olması gerekiyor. Yani kültürün, sanatın, sporun, her türlü aktivitenin gerçekleştireceği bir yer olması gerekiyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz diye sorduğumda, evet Gençlik Parkı'nı yeniden ele almanın zamanı geldi dediler. Yani asıl şimdi o kadar doğru bir şey söylüyorsun ki asıl şimdi çalışma vakti.
Bir dakika, bunu peki buna mesela bunu Ankara'da bunu nasıl yapıyorsun? Yani bu konuda senin fikrini soran birisi var mı? Yok. Sen kendi kendine yelteniyorsun buna. Kendi kendine bunun derdine düşüyorsun.
Yani evet.
Kendi şehrinle ilgili olarak.
Yani Behzat Ç'nin benim üzerimde yarattığı en büyük etkilerden bir tanesi bu. Çalıyorum kapıyı, ne yapıyorsunuz diyorum, gidiyorum.
Güzel.
Evet yani niye bu?
<laughs>
Mesela keza öyle yani Kültür Bakanımızla da görüşmeye gittiğim zaman yine öyle. Yani Ankara dedim tiyatronun başkentiydi. Fakat şimdi İstanbul'dan gelen bütün oyunlar Mefşura Salonu diye kendi içerisinde bir konferans salonunda oynamaya başladı. Sayın Bakanım Ankara için ne düşünüyorsunuz diye gidip sorabiliyorum yani.
Hmm.
Hani Behzat Ç'nin en büyük avantajlarından bir tanesi bu.
Hmm.
Bir de radar.
Müthiş.
Evet, evet, evet.
Müthiş. Aslında yani tabii ki bütün ülkelerin sanatçıları tevazu sahibidir ve kendilerine hakikaten kendilerini sevenlerin, özellikle mesela sen hiçbir zaman Behzat Ç. hayranlarının ya da seni tiyatrodan izleyen hayranlarının ya da seni çok hoş bulan kadınların sana anlattıklarını herhalde hiçbir zaman üzerinde taşımadın. Yani hiçbir zaman ben ne biçim herifim falan diye dolaşmadın ortada.
Yok canım, geçen gün bir internet portalinde böyle bir takım sorular soruyor. Sorulara cevaplar veriyorum. Sordukları soru şu. Behzat Ç. çok Hanzo bir karakter.
<laughs>
Fakat nasıl böyle etkileyici olabiliyor?
Ha.
Bilemiyorum.
Ha.
Ama yani hakikaten kendi içerisinde Hanzo bir karakter olduğunu görüyor. Hani seyirci buna Hanzo diyor ama bir o kadar da seviyor. Yani bunu bana sormayın dedim. Ne olur sosyologlara sorun yani.
Hı. Peki yani bu tabii ki hepimiz yaşlanıyoruz. Bu ülkenin ikonik, senin gibi önemli oyuncuları, ikonik oyuncular da yaşlanıyor. Ve ben şöyle bir ülkeyi hayal ediyorum. Yani mesela kendi adıma şunu hayal ederim. Bir büyük bir oyuncunun mesela Frankofon bu dilde okuduğum için mesela Fransa'dan örnekler verebilirim. Yani Depardieu sadece Cumhurbaşkanı'na kızdığı için gidip Rus vatandaşı oldu. Onun derdi para kaçırmak, bir şeyler yapmak falan değildi.
Yani ben de kızdığım için istifa ettim yani devlet tiyatrosu.
Evet, evet, evet.
Yani öyle tuhaflıklar yapabiliyoruz yani.
Ama şeyi hatırlıyorum mesela, Fransızların önemli bir talk show işi yapan bir adamı. Bunu çok sene önce, belki 10 sene önce bir televizyon programında da söylemiştim. Yani Thierry Ardisson diye bir televizyon adamları var. Talk showcu bir adam ve bir programda eğlenceli programlar yapar. Hep çok komiktir programları. Ama bir programda oğlu bir Arap ülkesinde tutuklanmış ve yıllardır orada hapiste olan ve haksız yere tutuklandığını iddia ediyor bu kadın. Ve onu Fransız hükümeti girişimlerine rağmen kurtaramıyorlar. Ve bu kadın bir türlü sonuç alamıyor ve Thierry Ardisson bunu programa çıkarıyor. Programa çıkardığında kadın derdini anlatıyor ve Thierry Ardisson, ben seyrettim bu programı Paris'teydim seyrettiğimde ve Thierry Ardisson bundan çok etkilendi. Ve Fransa Cumhurbaşkanı'na ön ismiyle hitap ederek Fransız Cumhurbaşkanı'na. Çünkü orada bir Fransa Cumhurbaşkanı var, bir de şey var. Bir de Fransa'nın önemli televizyon adamlarından biri var. Ama bu arada enteresan olan şey şu. Fransa Cumhurbaşkanları sürekli değişiyor ama bu adam değişmiyor. Yani bunu sürekli oturduğu koltukta devam ediyor bu. Ve ön ismiyle hitap ederek dedi ki, demek ki arkadaşı ve samimiyeti itibariyle saygısızlıkla alakası yok.
Ya da bir beklentisi yok.
Evet, ve de bir beklentisi yok. Dedi ki bu kadının çocuğunu oradan alacaksın ve ben de bunun takipçisi olacağım. Yeter artık dedi. Bu cümleye hayret ettim. Hayret ettim. Çünkü orada hem kadına bir güven vermek gerekiyordu, hem samimi ve bak arkadaşlığımıza binaen söylüyorum diye oraya seslenmek gerekiyordu. Ve bir yandan artık bu olayın herkes için bir doyma noktasına geldiği ve o çocuğun kurtarılması gerektiğini anlattı. Mesela bundan çok etkilendim. Yani Türkiye'nin büyük oyuncuları, ben televizyon işi yapanları saymıyorum, kendimi bir kenara attım ama büyük oyuncuları, büyük sanatçıları hakikaten bu ülkede bir birleştirici olarak siyasetin üstünde ve siyasetçilerle konuşurken siyasetin üstünde bir yerde oturmalılar.
Mutlak.
Ne olursa olsun inşallah bu günleri görmek istiyoruz. Her bakımdan herhangi bir partiye oy verebilir bu adamlar. Önemli değil.
Evet.
Herhangi bir parti adamını sevebilir, fark etmez.
Yani sistem umarım bu olgunluğa erişir.
Evet, kesinlikle. Peki tatlım, harikuladesin. Sana şarkı söyletmeyeceğim ama bir kere daha, bir kere daha izlemek istiyorum. Blue TV'de nasıl acayip bir Behzat Ç. seyredeceğiz. Çocuklar hazırlayın ve hemen verin.
Abi coğrafya insanın kaderidir.
Erdal Beşikçioğlu ile ilgili olarak bütün o bize ziyarete gelmeden önce bu gece arkadaşlarımın paylaştığı, benimle paylaştıkları bir konudan söz etmek istiyorum size. Bizim bu televizyon ekibi arasında şu konuşuldu. Bu adam çok önemli, bu adam çok şöhretli, herkes bunun hayranı falan. Fakat bu adam hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bitti. Hiçbir şey bilmiyoruz. Eğer bir şey söylerse ve bu söylediği şeyde birilerine göre bir gariplik varsa bunlar tartışılıyor şurada burada falan filan. Evet. Ve onun dışında oyunculuğu, onun dışında oyunlarına gidenler, onun ne kadar iyi bir oyuncu olduğundan söz ediyorlar falan filan. Bu adamla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Türkiye'de çok az sayıda hakkında sadece onların bilmesini istediğimiz şeyleri bildiğimiz insan var. Bu insanların sayısı çok az. Tekrar edeyim cümleyi. Biz ne biliyorsak onların, bu gibi birkaç insanın, kadın ya da erkek, bilmemizi istedikleri şeyi biliyoruz. Mesela Erdal Beşikçioğlu'nun evli olup olmadığını biliyor musunuz? Derin bir sessizlik, bir kuantum problemi sormuşum gibi bir şey oluyor. Peki çocuğu olup olmadığını biliyor musunuz? Herkes böyle yapıyor. Peki bunu merak ediyor musunuz? Hayır. Evet mi? Hayır. Bence de hayır. Bence de hayır. Yani işini yapan bir adam, onun hep sağlıklı ve iyi olmasını istiyoruz. Neden? Neden bunu istiyoruz? Büyük bir bencillikle istiyoruz onu. Yani eğer şöyle bir ev annesi, ev babası hissiyatımız olsa, Allah yolunu açık etsin, Allah çoluğuna çocuğuna <laughs> bağışlasın filan gibi ev annesi hissiyatlarımız olabilir. Ama artık hepimiz televizyon izleyenler, sinema filmlerini izleyenler ya da oyunları izleyenler hepimiz birer egoyuz.
Evet, Allah elbine sabır versin tabii yani.
Evet, evet. Şimdi evlisin, bir çocuğun var.
Evet tabii. Yani üstelik yani ya şöyle söyleyeyim, konservatuvar birinci sınıfa girdiğimiz zaman eşimi seçtim ben.
Çok mu evlisin?
Yani yaşım ne o zaman işte, ne zaman girdim bilmiyorum. Geçmiş zaman yani. Yıllar geçmiş. İki tane şahane çocuk olmuş. Bir tanesi Frankofon.
Oo.
Tevfik Fikret'te okuyacak.
Maşallah.
Büyük bir ihtimalle Sorbonne'da sanat tarihi okumasını falan istiyorum yani.
Oo.
Ha, imkanı var çünkü yani.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani bu imkan niye değerlendirilmesin ki?
Kesinlikle.
Oğlanın da Reis-i Cumhur olmasını istiyorum.
Mükemmelmiş. Bu çok acayip. Bu başlık olur.
Ne tabii.
Hemen. Evet. Dikkat edin, Erdal'ın oğlu geliyor.
Ya gerçekten bunu ciddi söyle bence yani.
Evet.
Gerçekten <laughs> öyle yani.
<laughs> Çok acayip.
Ya şöyle bir anısını anlatayım.
Evet, lütfen.
Behzatçı'yı çekiyoruz. Bizim oyuncu arkadaşlar geldi. İkisi bizim eve. Dedim bu bizim oğlan işte, adı Ömer. Ha. Ömer dedim bak bu sanatçı, bu da YouTuber. YouTuber mı? Gerçekten mi? Sanatçıyla hiç ilgilenmedim ya. <laughs>
<laughs> Evet. Mükemmel.
Ya çok acayip ya. O yüzden o kadar haklısın ki zamanında söylediğin şeyde.
Mükemmel. Mükemmel. Peki, peki. Bu çok evlilik devam ediyor. Ve bütün bu debdebeye rağmen
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
eşin ne iş yapıyor?
Oyuncu sınıf arkadaşım konservatuvardan, evet, evet, yani tatbikat sahnesini zaman zaman onun sırtına yüklüyoruz.
O da oyuncu. Evet. Mükemmel.
Akademi onun sırtında o taşıyor zaten.
Mükemmel. Mükemmel.
Beni de zaman zaman taşıyor yani. Yani hakikaten bir kadın olarak böyle bir platformda bir adamla ilgilenmek gerçekten çok zor.
Evet. Evet.
Fakat Elvin bunu layığıyla yerine getiriyor açıkçası yani.
Harikulade olmadı mı Erdal'ın gelişi ve bu son söyledikleri müthiş değil miydi? Evet. Alkışlıyoruz.